Galatasaray'da Domenec Torrent dönemi de resmen sona erdi sevgili seyirciler. İspanyol teknik adamın Türkiye macerası yaklaşık beş buçuk ay sürdü.
Galatasaray'da beklenen gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılılar teknik direktör Domenec Torrent'le yollarını ayırdı. İspanyol çalıştırıcı geçtiğimiz sezonun ortasında Fatih Terim'in takımdan ayrılmasının ardından göreve gelmişti. Galatasaray Torrent yönetiminde istediği sonuçları almakta zorlandı. elli dokuz yaşındaki teknik adamla on sekiz lig maçına çıkan Sarı Kırmızılılar yedi galibiyet, yedi mağlubiyet ve dört beraberlik alarak yirmi beş puan topladı. Domenec Torrent görev süresi boyunca ligde maç başına bir virgül otuz dokuz puan ortalaması yakaladı. İspanyol çalıştırıcı Galatasaray'da Hagi ve Prandelli'nin ardından en düşük ortalamaya sahip teknik adam oldu. Fatih Terim yönetiminde UEFA Avrupa Ligi'nde son on altı turuna yükselen Galatasaray, Torrent'te yoluna devam edemedi. Barcelona ile eşleşen Sarı Kırmızılılar rakibine elendi.
Domenec Torrent aynı zamanda sosyal medya hesabından da bir paylaşımda bulundu. İspanyol teknik adam açıklamasında takımın ihtiyacı olduğu zamanlarda yardımcı oldukları için istisnasız bütün Galatasaray taraftarına teşekkür ediyorum. Galatasaray size aittir dedi. Zor bir dönemde kulübe geldik ve elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Kendimizi dışarıda olanlardan soyutlayarak, fazla gürültü yapmadan sadece işimize odaklandık dedi. Teknik direktör Okan Buruk, Galatasaray'la da adı geçiyor elbette ki biz de haberlerini günlerdir sizlerle paylaşıyoruz. Prensip anlaşmasına da varıldığı yönünde de. Ama tabii ki resmi açıklamalar bekleniyor. Biliyorsunuz ki ıslak imza her zaman en değerlisi ama tabii ki Galatasaray'la adı geçen teknik direktör Okan Buruk Türkiye'ye geldi ve de kısa bir açıklama yaptı. Durumunun birkaç gün içinde netleşeceğini söyledi.
Burada olmaktan tabii ki e, mutluyum. İnşallah her şey çok güzel ama çok uzun uzun ileride konuşuruz. Şu anda dediğim gibi yani çok ne desem size burada yalan olur. Yani birkaç gün içerisinde bu konuyla ilgili açıklama yaparız.
Teknik direktör Okan Buruk'un kariyerinden öne çıkan e, notları sizler için derledik. Ekrana getirelim şimdi.
Medipol Başakşehir'e kulüp tarihinin ilk lig şampiyonluğunu kazandıran Okan Buruk, hem futbolculuk hem de teknik direktörlük kariyerinde elde ettiği başarılarla adını Türk futbol tarihine yazdırdı. Futbola henüz on altı yaşında Galatasaray altyapısında başlayan Okan Buruk, A takım seviyesindeki ilk maçına iki sene sonra yine sarı kırmızılı formayla çıkmıştı. Galatasaray'ın unutulmaz UEFA ve Süper Kupa zaferlerinin en önemli isimlerinden olan Okan Buruk, bin dokuz yüz doksan iki iki bin bir yılları arasında sarı kırmızılılarla tam on sekiz kupa kaldırdı. iki bin on yılında otuz yedi yaşındayken yeşil sahalara veda etti. elli dört kez giydiği ay yıldızlı formayla sekiz kez fileleri sarstı. Buruk'un teknik direktörlük kariyeri A milli takımda Abdullah Avcı'nın yardımcılığını yaparak başladı. Okan Buruk teknik direktörlük macerasının en önemli kupasına ise Medipol Başakşehir'le uzandı. Turuncu lacivertlilerle kulüp tarihindeki ilk lig şampiyonluğunu iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda yaşayan kırk altı yaşındaki teknik adam Bir sonraki sezon alınan kötü sonuçların ardından yirmi birinci haftada görevinden ayrıldı ve o günden beri takım çalıştırmıyordu.
İspanyol teknik direktör Domenech Torrent'in sözleşmesinin fesih edilmesiyle, göreve başlamasında bir engel kalmayan Okan Buruk'un, uzun zamandır Fransa'dan takımı takip ettiği ve Galatasaray'ın eksiklerini bildiği öğrenildi. Genç teknik direktör Buruk'un, özellikle orta saha ve forvet hattında önemli değişiklik yapmayı düşündüğü belirtildi. Başarılı çalıştırıcı Okan Buruk'un flash bir kararla yeni sezonda, Dian, Gomis ve Muhammed'i kadroda tutmayı düşünmediği ifade edildi. Sarı Kırmızılı ekibin, üç isimle de yollarını ayırmayı planladığı gelen haberler arasında. Galatasaray'da üç forvetin ayrılığı sonrası forvet transferi için harekete geçilecek. Sarı Kırmızılıların gündeminde, Beşiktaş'la sözleşmesi sona eren ve tekrar anlaşamayan Güven Yalçın ve iki sezondur takımda kiralık oynayan Halil Dervişoğlu gibi isimler bulunuyor. Galatasaray, geçtiğimiz sezon kiralık olarak takımda bulunan Halil Dervişoğlu'nun bu sefer bonservisini almayı düşünüyor. Galatasaray ayrıca, orta saha transferi için Antalyaspor'dan Fernando, Arsenal'dan da Lucas Torreira ismini gündemine aldı. Geçtiğimiz sezon Taylan Berkan ve Cicaldau üçlüsüyle çok sıkıntılar yaşayan Galatasaray, orta sahaya en az iki transfer yapacak. Sarı Kırmızılılar ayrıca, kadroda düşünülmeyen Babel ve Feghouli'nin ayrılığı sonrası kanat transferi için de, eski oyuncusu Onyekuru ile ilgileniyor. Geçtiğimiz günlerde Yunan basınında çıkan haberlerde Sarı Kırmızılı yönetimin Nijeryalı oyuncu için görüşmelere başladığı ifade edilmişti. Galatasaray, teknik direktör Okan Buruk'u resmen açıkladıktan sonra transferde gaza basacak. Galatasaray'da, yönetimle başlayan değişim devam ediyor. Yeni değişim Florya'da. Galatasaray yönetimi idari kadroda kulübün eski kaptanı görev alacak. Cenk Ergün'ü açıklayan Galatasaray, idare kadroda Ayhan Akman'a şans verecek. Galatasaray'da, ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Mısırlı golcü Mustafa Muhammed konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar, bir Temmuz'a kadar Mısır ekibi Zamalek'e dört milyon dolar ödeyerek oyuncunun bonservisini almayı planlıyor. yirmi dört yaşındaki golcünün talipleri de her geçen gün artıyor. Mustafa'yı kadrosuna katmak isteyen Fransız ekibi Toulouse, Galatasaray'daki gelişmeleri yakından takip ediyor. Toulouse, bir Temmuz'dan sonra Galatasaray'ın kapısını çalacak. Başarılı ismin geçtiğimiz sezon Fransız ekibi Bordeaux'a transferi son anda gerçekleşmemişti. Fransız basınında yer alan haberde Mustafa Muhammed'e bir talip daha çıktı. Lig bir ekibi Reims'in Muhammed için devreye girdiği iddia edildi. Haberde ayrıca, Alman ekibi Schalke'nin de devrede olduğu iddia edildi. yirmi dört yaşındaki golcü oyuncu, bu sezon kırk resmi maçta sarı kırmızılı formayı giydi ve sekiz gol, beş asistlik performans sergiledi. Mustafa'nın piyasa değeri altı nokta beş milyon euro. Genç oyuncu, yıllık yedi yüz elli bin euro garanti maaş alıyordu. Sarı Kırmızılılarda on bir Haziran'da seçilen yeni yönetim çalışmalara hızlı başladı. Galatasaray'da Başkan Dursun Özbek, ikinci Başkan Metin Öztürk ve Sportif A Ş sorumlusu Erden Timur, Galatasaray Adası'nda açıklamalarda bulundu.
Başkan Özbek şunları söyledi. Ada ile ilgili Galatasaraylılara müjdeyi vermek istiyorum. Allah'a şükür çözüme kavuştu. Bize ait olmayan bazı bölümler var. En kısa sürede onları da halledeceğiz, dedi. İkinci Başkanı Metin Öztürk de, başkanımızın liderliği altında her yere koşuyoruz. En kısa zamanda olumlu şekilde sonuçlanacak. Üyelerimizle beraber burada bir araya geleceğiz. Bu ada bizim için bir sembol dedi. Erden Timur'un ifadeleri de şöyleydi, iş makinaları çalışmaya başladı. İdari sınırlamaların müsaade ettiği sürece çalışmalar sürecek. Tüm çalışmalar hızla yapılıyor. Teknik direktör konusu kısa süre içinde açıklanacak açıklamasını yaptı. İspanyol hoca Domenech Torrent'le sözleşme feshi için görüşmelerini sürdüren Sarı Kırmızılı yönetim, Okan Buruk'la prensip anlaşmasına varmıştı. Fransa'da bulunan Okan Buruk'un bugün saat yirmi otuzda İstanbul'a geleceği öğrenildi. Cimbom'da gözler yeni çalıştırıcıya çevrilirken, Torrent'le sözleşme feshinin ardından bu açıklamanın gelmesi bekleniyor. Sarı Kırmızılıların İspanyol çalıştırıcının yerine, Başakşehir'de şampiyonluk yaşayan Okan Buruk'la anlaşma sağlanması ve iki yıllık sözleşme imzalanması planlanıyor. Tüm bu açıklamalar sonrasında Sarı Kırmızılı taraftarlarda, yeni sportif direktör Cenk Ergün'ün de belirttiği gibi, orta saha bölgesine kimin geleceği merak konusu oldu. İşte o isimler. Fransız ekibi Lille sözleşmesi biten Xeka, Sarı Kırmızılıların transfer listesinde başında bulunuyor. yirmi yedi yaşındaki oyuncunun menajeri geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamayla, Xeka, kesin olarak Lille'de kalmayacak. Yeni bir meydan okuma istiyor, demişti. iki bin on sekizden bu yana Fransız ekibinin formasını giyen Portekizli futbolcu, burada yüz kırk dört maça çıktı ve dokuz gol yedi asistlik performans gösterdi. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise dokuz milyon euro. Galatasaray'ın istediği bir diğer isim ise İngiltere Premier Lig ekiplerinden, Crystal Palace'la sözleşmesi sona eren Cheikhou Kouyaté. Fenerbahçe ve Trabzonspor'un da kadrosuna katmak istediği Senegalli yıldız için Cimbom'un, iki milyon eurodan iki artı bir yıllık sözleşme teklif edeceği iddia edildi. iki bin on sekizden beri Palace'da forma giyen otuz iki yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise dört milyon euro.